Canım benim. Çok üzme kendini. İyi günler. Görüşürüz canım.
Gece seni eker açar gün seni. Giden ömür geçen zaman sevdim. Sen bilmez iken sevmişim ben seni. Ne gezsin gönlümde güman sevdim. Ne gezsin gönlümden güman sevdim. Düşmana der gibi dedin sözünü. Görüm dedikçe döndün yüzünü. Dünya baki değil kara gözümü. Sen de bu dünyaya yuma sevdim. Evvel yüze gülen dönüp bakmıyor. Feryadım sinemden derdi sökmüyor. Görünmüyor enginlerin kalkmıyor. Gönül dağlarından duman sevdim. Saçların ak düşer, gözün takılır. Şen gönlüne gam tohumu ekilir. Sevdim diyenler yanına sokulur. Bendeki sevdayı aman sevdim. Bendeki sevdayı aman sevdim.
Evet, bu kadar keder yeter. Şu Dilber gelsin de gönlümüz şen olsun mu? Olsun. Olsun mu? Olsun. O zaman Dilber geliyor, Dilber.
Ben bu gece çalışmıyorum.
O zaman Yıldız gelsin bakalım. Yıldız.
Bir acayip haldir ki bu, halden hale geçer hızlıca. Az ötenin acısı berikinin oyun havasına bulaşır. Ve hiç kıymetinde öfkelere kurban ettiğimiz hayat, her zaman ve kimseyi umursamadan yoluna devam eder.